Sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Girersek. Merhaba. Şöyle tek hesaplaşmayla en son Dynamike oynadık, başlayalım. Girerlerse girdiler. Çok teşekkürler. Yine Gigi sezon arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Çift tıklayın yeter. Benim için de sıçtık ya. Oğlum. Bu karakterler ne ya? Başlar başlamaz bana gelirlerse kötü olur. Dynamike show yapacağız diye. Ne var ya? Gel gel, kaçma. Hop. Öl artık, yeter ya. O şükür ya Rabbim. Kaç tane vurduk, yeter be. Hop şöyle ya, fake'ler ko kolay atarız zaten bunun fake'leri. Hiç sıkıntı, kaç. Saniyenin sesi geldi direkt. Şöyle Jack'im çekimleri. Daha şöyle Jackie Bey. Ama kardeşim, biz kaçıncı olduk? Üçüncüdür. Dördüncü ne alaka? İlk ben böldüm. Arkadaşlar. Atmayın. İstemiyoruz ya. Bir dakika, en karakter. İnadını yapıyorlar böyle. Video çekmeyeyim diye. Böyle sonra savaş topu oynarım. Yorumlara yazın. I D'nizi yazın, ben size ekler V S de atarız. Ya da normal oynarız da. Hani nasıl isterseniz. Bunlar takım niye birbirlerine vurmadılar lan? Yeter. Alın artık. Orada bir kar kargaşa oldu ama. Sen etme. Oy. Botlar oğlum bunlar. Siz bunları mı öldünüz? Hayır hayır. Ben de ölüyordum. Zehirledim, koş. Koş koş koş. Öldüm. Yat aşağı.
Ben niye ki de o Jesse. Velet Jesse daha deminki maçta. Aha sıçtık. Şöyle çabuk. Oy. Tamam. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar bu arada. Star hediyesi. Bir şey çıkmayacak tabii. Yorumlara yazın arkadaşlar kaç karakteriniz var. Benim elli tane. Allah'ım ya. Bir şey çıksın. Ne oynayalım? Piper oynasak mı ya da bir dakika. Şöyle moda bakalım. Hı. Piper oynayalım. Piper oynayalım arkadaşlar. Bu arada Piper'ın hiperini de aldım. Çok güzel. Şundan alsam mı kalkan yok ya. Piper'ın hiperi bu arada bayağı iyi arkadaşlar. Maksadık yani. Bir sürü hiperli karakterlerim var. Ama birazcık yani Miko var direkt yanımızda. Kaçsak iyi olur ya. Bir tane daha Piper var. Direkt kaçalım bence. Şu yükleri alalım. Hayır hayır yükümü çalma. Zaten biz buna tek atarız. Öldü zaten tek yedi. Bizden tek yeseydi daha iyi olurdu. Oo bu değilmiş. Gene de tek yedi. Böyle. Uzaktan niye buraya hızlı iki atışta kutuları kırıyorum arkadaşlar. Şöyle dört bin vuruyor. Öyle bir güçlendirmişim ki. Bir Piper daha var. Gel lan V S. Ziggy. Ziggy'e bak. Tek yedi oğlum. Şimdi kudurtayım. Ha, birisi var zannettim. Ya Miko. Dur bir dakika Miko'cuk. Tek atarım bu arada Miko'yu da. Piper gel. O, o Piper'a gitti. Ağla. O çıkacak ki. Ben çıkacağını biliyordum sen. Atlasın bana, ben rahatım. Oğlum ne lan bu? Kaç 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 kaç. Aptal. Korktun değil mi? Hayır. Ölebiliriz de. Bir tane vur. Miko sağlasana kral.
Arkadaşlar. Ulti kullansana Miko. Hayır ya. Ya beni bırakmıyor ki Miko oğlum. Kaç eksi yedik? İnşallah yemeyiz. altı artı. dört yüz kupa Piper. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi bir şey de dört yüz kupa yapalım biz. Hmm, Crow yapsak mı? Ya üç yüz kupa yapabiliriz oğlum. Ben nasıl gördüm? Arkadaşlar benim iki karakterim büyük kupa. Max'i de yapacağım da yapamıyorum. Çok zor maçlar. Sonra neyle girelim şöyle. Bir daha Dynamike oynayalım ama savaş topu olur mu? Olsun, hadi savaş topu oynayalım bu sefer de. Arkadaşlar bu arada yorumlara dediğim gibi yazın is- isimlerinizi. Ben size hemen eklerim. I D'nizi yazın işte. V S atarız. Kanala abone olup unutmayın. Arkadaşlar iki dakika bekleteceğim. Zil çaldı. Evet arkadaşlar devam edelim şöyle. Arkadaşlar sıfır sıfır gidiyorduk da. Şöyle öldürdük. Canımız çok az. Onu da öldürüyorduk. Hayır. Atamadı. Arkadaşlar öleceğiz. Öldük. İnternet gitti. Öf, oy. Tamam attı arkadaşlar. Hop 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 hop. Aa, şöyle. Oğlum o nasıl attı lan? İyi. Evet arkadaşlar kazandık. Böyle. Şimdi şöyle. Gizemli. Gizemli bir şey çıkmayacağı için. Ya oğlum efsane çıkacaktı ya. Arkadaşlar sizin şansınız var ya. Biraz da sekiz bitte oynayalım ama beş seviye güçlendirseydim. Ya da yok ya, güçlendiremiyorum. Arkadaşlar ben niye güçlendirmiyorum? Çünkü şeye hiper alacağım. Stu ya da Feng'e hiper almayı düşünüyorum. Feng'i alacağım ya. Oğlum çok yavaşım. Şöyle sekiz bitin sıfırdan atalım. Şöyle Vorex Efe benim ismim arkadaşlar. Hesabıma da bakıp hemen şey yapabilirsiniz. Biraz hızlanalım biz. Gene yavaşladık. Atamadım, hayır. Vurdum onu. Bir ne yapıyorsun? Bir öl artık. Bir öl artık oğlum. Bir yine öldürüm. Kanka ne yapıyorsunuz Bibi? Oğlum. sekiz bitin kupası çok az, botlar geliyor ya. Düzgün oynamıyorlar ki.
Ulti atacak ulti. Fake. At bana. Bir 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 diyorum. Bir işte. Şöyle cana bayağı biraz. Ben Rico çıkacağını bildiğim için. Uy, tam Robsy. Bravo. Arkadaşlar bu arada kulübümüze de gelebilirsiniz. Kulübümüzün ismi. Hemen şöyle göstereyim. Warex'ler. Şöyle. Böyle lider. Lider değil, yardımcı işte. Bayağı bir. Şurada benim abim on sekiz bin kupa. Bayağı iyi. Öyle. Son bir maçta arkadaşlar, sonra kapatacağım. Şöyle ne neyle oynayalım biz? Daha Dynamike sevdiğim için. Arkadaşlar en sevdiğim savaşçılar Leon, Dynamike, Max, Piper, öyle Fang. Öyle işte yorumlara yazarsınız ya, yorumlara harbi çok şey yazarsınız. O Dog geldi bize, onlara da geldi ama Kenji sıkıntı onlardan. Bir dakika. Şöyle hoppa. Donmadı. Öldürdüm de geri doğdu. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz. Şöyle. Çok iyi. Bravo sana. Ama Dog'la şey geldi, öldü. Ölmemiş. Güzel. Şöyle Dog'u da Dog'u da öldüremedik bir zahmet. Arkadaşlar geldi. Şöyle bir ulti. Jesse vursaydın ya. Şöyle Kenji burada. Çok fazla kişiler öldürdüm. Hemencikle. Şöyle. Kenji de geldi. Öldürdük Kenji'yi de. Hadi koşun koşun koşun. Hadi Jesse.
Uy! Gole bakın arkadaşlar. Like'ınızı alırım. Hayır hayır öleceğim öleceğim. Yandım ya. Yanarak öldüm. Yedik golü. Olamaz. Kenzi geldi. Hayır hayır hayır. Şöyle. Çok iyi. Ve gol. Nereye attınız oğlum? Topu nereye attınız be? Attık zaten. Çok iyi bir maçtı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar size çok seviyorum. Diğerki video ne olsun? Bir dakika şunu açayım. Bir şey çıkmayacağı için. Abone olmayı unutmayın. Ve